Sevgili arkadaşlar, Adalet Meslek Etiği dersi için hazırladığımız Etik Mevzuatı başlıklı video sunum için sizlerle birlikteyiz. Bu ünitede etik mevzuatını ele alacağız. Öncelikle bu mevzuatı tanıyacak, ardından kamu personeline karşı etik ilke ihlal başvuru ve inceleme usulünü görecek ve bu inceleme çerçevesindeki denetim sonunda verilen kararları ve yaptırımları inceleyeceğiz. Kamu etiği ile ilgili mevzuatta yer alan en önemli iki kaynak 5176 sayılı Kamu Görevlileri Etik Kurulu kurulması hakkında kanun ile bu kanuna dayanılarak çıkarılan Kamu Görevlileri Etik Davranışı İlkeleri ile Başvuru Usul ve Esasları hakkında yönetmeliktir. Yolsuzlukla ilgili ve aynı zamanda ahlaka aykırı sayılan eylemlerle ilgili olarak pek çok kanunda düzenleme bulunmaktadır. Bunlar 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu, 2531 sayılı Kamu Görevlilerinden ayrılanların yapamayacakları işlere dair kanun, 3628 sayılı Mal Bildiriminde Bulunulması, Rüşvet ve Yolsuzluklarla Mücadele Kanunu, 4982 sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu, 1156 sayılı Kanuna Mugayir Tahakkuk ve Tediye Muamelatını ihbar edenlere ikramiye itasına dair kanun, 2443 sayılı Devlet Denetleme Kurulu kurulması hakkında kanun, 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'dur. 5176 sayılı kanun kısaca bütün kamu görevlilerini kapsar. Ancak kanunda yer alan bir istisna çerçevesinde kanun, Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri, Bakanlar Kurulu üyeleri, Türk Silahlı Kuvvetleri ve yargı mensupları ve üniversiteleri hakkında uygulanmayacaktır. 5176 sayılı kanun, Kamu Görevlileri Etik Kurulu adıyla bir kurum kurmuştur. Kurul, Bakanlar Kurulu tarafından atanan 11 üyeden oluşmaktadır. Kurul üyeleri, kamuda üst kademe yöneticiliği tecrübesine sahip kişilerden seçilmektedir. Bir üye bakanlık görevi yapmış olanlar arasından, bir üye il belediye başkanlığı yapmış olanlar arasından, 3 üye Yargıtay, Danıştay, Sayıştay üyeliği görevlerinden emekliye ayrılanlar arasından, 3 üye müsteşarlık, büyükelçilik, valilik, bağımsız ve düzenleyici kurul başkanlığı görevlerinde bulunmuş veya bu görevlerden emekliye ayrılanlar arasından, 2 üye üniversitelerde rektörlük veya dekanlık görevlerinde bulunmuş öğretim üyeleri veya bunların emeklileri arasından, 1 üye kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarında en üst kademe yöneticiliği yapmış olanlar arasından seçilir.
Kamu Görevlileri Etik Kurulu'nun görevleri şunlardır. Kamu görevlilerinin görevlerini yürütürken uymaları gereken etik davranış ilkelerini belirlemek, etik davranış ilkelerinin ihlal edildiği iddiasıyla resen veya yapılacak başvurular üzerine gerekli inceleme ve araştırmayı yapmak, kamuda etik kültürünü yerleştirmek üzere çalışmalar yapmak veya yaptırmak ve bu konuda yapılacak çalışmalara destek vermek, hediye alma yasağının kapsamını belirlemek ve uygulamasını izlemek, kurum ve kuruluşların etik davranış ilkeleri konusunda uygulamada karşılaştıkları sorunlara yönelik olarak görüş bildirmek. Kamu Görevlileri Etik Kurulu'nun yetkileri ise şu şekildedir. Kurul, etik davranış ilkelerinin ihlal edildiği iddiasıyla resen veya yapılacak başvurular üzerine gerekli inceleme ve araştırmayı yaparak sonucu ilgili makama bildirmekle görevlidir. Bakanlıklar ve diğer kamu kurum ve kuruluşları başvuru konusu ile ilgili olarak kurul tarafından istenen bilgi ve belgeleri vermek zorundadırlar. Kurul, bu kanun kapsamındaki kuruluşlardan ve özel kuruluşlardan ilgili temsilcileri çağırıp bilgi alma yetkisine sahiptir. Kurul, gerektiğinde mal bildirimlerini inceleme yetkisine sahiptir. Hediye alma yasağının kapsamını belirlemeye ve en az genel müdür veya eşit seviyedeki üst düzey kamu görevlilerince alınan hediyelerin listesini gerektiğinde her takvim yılı sonunda bu görevlilerden istemeye yetkilidir. Kamu personelinin etik davranış ilkelerini ihlal ettiğini düşünüyor ve bu durumu şikayet etmek istiyorsanız, 5176 sayılı kanun ve ilgili yönetmelik çerçevesinde şikayet başvurusunda bulunabilir, şikayet ettiğiniz kişinin eyleminin etik ilke ihlali olup olmadığının belirlenmesini isteyebilirsiniz. Kamu Görevlileri Etik Kurulu, bütün kamu personeline karşı yapılan başvuruları incelemez. Kurul, 5176 sayılı kanun kapsamındaki kamu kurum ve kuruluşlarında etik davranış ilkelerine aykırı uygulamalar bulunduğu iddiasıyla en az genel müdür veya eşiti seviyedeki kamu görevlileri hakkındaki iddiaları incelemektedir. Bu iddialar için kurul başkanlığına başvuruda bulunulur. Diğer personel için ise kurum yetkili disiplin kurullarına yöneltilmek üzere ilgili kurum amirliğine başvuruda bulunulur. Medeni hakları kullanma ehliyetine sahip Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ile Türkiye'de oturan yabancı gerçek kişiler başvuruda bulunabilir. Başvuranın menfaatinin etkilenmesi koşulu aranmaz. Kamu görevlilerini karalama amacı güttüğü açıkça anlaşılan ve kimliği tespit edilemeyen başvurular değerlendirmeye alınmaz.
Yargı organlarınca incelenmekte olan veya karara bağlanmış bulunan uyuşmazlıklar hakkında kurula veya yetkili disiplin kurullarına başvuru yapılamaz. İnceleme sırasında yargı yoluna gidildiği anlaşılan başvuruların işlemi durdurulur. Daha önce kurulca incelenmiş şikayet konusu yeni kanıtlar gösterilmedikçe bir daha şikayet konusu yapılamaz ve incelenemez. Başvurular yazılı dilekçe, elektronik posta veya tutanağa geçirilen sözlü başvuru yolları ile yapılır. Başvurunun dilekçe ile yapılması durumunda başvuran kişinin adı, soyadı, oturma yeri veya iş adresi dilekçede yer almalıdır. Dilekçede etik ilkeye aykırı davranış iddiasına ilişkin bilgi ve belgeler açık ve ayrıntılı olarak belirtilmeli, elde bulunan belgeler dilekçeye eklenmelidir. Başvuru dilekçelerinin daktilo ile yazılması veya bilgisayar çıktısı olması koşulu aranmaz. Başvuru dilekçeleri posta yoluyla da kurula gönderilebilir. İnceleme sonunda kamu personelinin eyleminin etik ilke ihlali olduğuna karar verilse dahi bu kararın ceza anlamında bir yaptırımı yoktur. Şikayet sonucu alınan kararlar ilgili kurum veya kuruluş yetkilisine, hakkında başvuru yapılan kamu görevlisine ve başvuru sahibine bildirilmektedir. Ancak bu işlemin dahi personel açısından istenmeyen bir durum olduğuna kuşku yoktur. Kanun kapsamındaki kamu görevlileri bir ay içinde etik sözleşme belgesini imzalamakla yükümlüdür. Bu belge personelin özlük dosyasına konur. Kurum ve kuruluşların yetkili sicil amirleri personelin sicil ve performansını bu yönetmelikte düzenlenen etik davranış ilkelerine uygunluk açısından da değerlendirir. Dolayısıyla etik ilkelere uygunluk bir anlamda yaptırıma da tabi tutulmuş olmaktadır. Kamu görevlilerinin imzaladığı etik sözleşme şu şekildedir. Kamu hizmetinin her türlü özel çıkarın üzerinde olduğu ve kamu görevlisinin halkın hizmetinde bulunduğu bilinç ve anlayışıyla, halkın günlük yaşamını kolaylaştırmak, ihtiyaçlarını en etkin, hızlı ve verimli biçimde karşılamak, hizmet kalitesini yükseltmek ve toplumun memnuniyetini arttırmak için çalışmayı, görevimi insan haklarına saygı, saydamlık, katılımcılık, dürüstlük, hesap verebilirlik, kamu yararını gözetme ve hukukun üstünlüğü ilkeleri doğrultusunda yerine getirmeyi, dil, din, felsefi inanç, siyasi düşünce, ırk, yaş, bedensel engelli ve cinsiyet ayrımı yapmadan, fırsat eşitliğini engelleyici davranış ve uygulamalara meydan vermeden, tarafsızlık içerisinde hizmet gereklerine uygun davranmayı, Görevimi, görevle ilişkisi bulunan hiçbir gerçek veya tüzel kişiden hediye almadan, maddi ve manevi fayda veya bu nitelikte herhangi bir çıkar sağlamadan, herhangi bir özel menfaat beklentisi içinde olmadan yerine getirmeyi, kamu malları ve kaynaklarını kamusal amaçlar ve hizmet gerekleri dışında kullanmamayı ve kullandırmamayı, bu mal ve kaynakları israf etmemeyi, kişilerin dilekçe, bilgi edinme, şikayet ve dava açma haklarına saygılı davranmayı, hizmetten yararlananlara, çalışma arkadaşlarıma ve diğer muhataplarıma karşı ilgili, nazik, ölçülü ve saygılı hareket etmeyi, Kamu Görevlileri Etik Kurulu'nca hazırlanan yönetmeliklerle belirlenen etik davranış ilke ve değerlerine bağlı olarak görev yapmayı ve hizmet sunmayı taahhüt ederim.